Mesela nasıl anlatayım? Eğlenmek nedir mi? Dur bir şarkıyla anlatayım bunu. Eğlenmek için arkadaşlarınla bir şeyler yap sen de. Canın ne isterse onu yap.
Derin denizlerde.
Eğlenmek mi, kasabayı yakmak ya da atom bombası patlatmak gibi mi? Evet, herkesi yok etmek. Hadi sen...
Bırakmayacağım.
Merhaba SüngerBob, görüşmeyeli çok oldu. Neler yapıyorsun, hafta sonu nasıl geçti?
Ha, hafta sonum çok iyi geçti. Sorduğun için teşekkür ederim. Patrick'le deniz anası bile avladık ve <laughs> ben süzgecimi kaybettim. Sende süzgeç var mı dedim Squidward. <laughs> Ondan sonra...
Çok ilginç. Ama şimdi gitmem lazım.
Ne oluyor?
Şansın...
Affedersiniz, sanırım dondurma makineniz bozulmuş.
Aramaya devam et, ilgilenecek birini bulursun.
Siz buranın sahibisiniz değil mi?
Evet, o benim.
Sanırım dondurma makineniz bozulmuş.
Oh, gidip şuradaki ufaklığı al.
Affedersiniz, dondurma makineniz bozulmuş.
Üzgünüm evlat. Bu çizmeler çok fazla değerli.
Buldum. Bu ay maaşımı almasam olur mu peki?
Maaşım ama sen.
Ayrıca restoranı da bedavaya boyarım.
Allah aşkına.
Bir yıllık patates kızartma yağını alırım.
Allah aşkına.
Ayrıca...
Bir saniye evlat, kalp krizi geçireceğim.
Şuna bak. Beni izliyor.
Seni izliyorum SüngerBob. Benden önce gidemeyeceksin.
Hey Squidward. Uykun geldi galiba.
Yo, hayır. Peki ya senin?
Hayır. Ay, iyi geceler. Başlayacağım. Ben nöbetçi öğrenci oldum. Bana şans dileyin Bayan Puff. Ha, bu arada...
SüngerBob, iyi misin?
Yine konuşmayı abarttım değil mi?
Korkarım öyle.
Ah, çok kötüyüm. Sanırım buna ihtiyacım olmayacak. Daha tanışmadık bile.
Aa, SüngerBob.
Evet, Bayan Puff.
En azından yarına kadar giyebilirsin.
Yaşa!
Bob, arkadaşların geliyor. Git ve bana punch getir.
Dans uzmanı gidiyor. Hey hey, yop.
Merhaba kızlar.
Billy Fishkin'le tanışmanı istiyorum.
Matematik sınıfından Brian Flounder'ı tanıyorsun.
Merhaba Brian.
Senin partnerin nerede Pearl? Onu çok merak ediyoruz.
Punch masasının önünde bana punch alıyor.
Ay, yoksa şu çok uzun boylu olan çocuk mu?
Aa, evet, yani hayır.